Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ee, bu haftaki canlı yayın konuğumuz plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Sayın Operatör Doktor Ufuk Küçük ile annelik estetiği hakkında konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Rica etsem kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Gaziantep'liyim. Ee, ilk ve orta öğretimimi bu şehirde tamamladıktan sonra uzmanlık eğitimimi e, Uludağ Üniversitesi'nde yaptım. E, Uludağ Üniversitesi'nin tıp fakültesi eğitimini tamamladım. Çukurova Üniversitesi'nde de uzmanlık eğitimini aldım. iki bin on iki yılında Gaziantep'e dönüş yaptım. iki bin on dokuz yılından beri de Medical Point Hastanesi'nde çalışmaktayım.
Peki hocam, bugün annelik estetiği hakkında konuşacağız. Bize kısaca bilgiler verebilir misiniz?
Evet. Tabii. Annelik estetiği doğuma bağlı e, kadınlarda gövdede, karında, e, göğüs bölgesinde oluşan deformasyonlara yönelik yapmış olduğumuz bir dizi estetik ameliyatları içeren bir e, operasyon. E, gebelik sonrası kadınlarda genellikle kilo almaya bağlı, karın kaslarındaki gevşemeye bağlı, karın duvarındaki deformasyonlar meydana gelmektedir. Ayrıca yine daha sonra e, emzirme ve dönemine bağlı e, memelerde e, büyüme, sarkma gibi deformasyonlar meydana gelmektedir. Bunlara yönelik bir takım ameliyatları kombine olarak yaptığımız bir durumdur annelik estetiği.
Peki hocam, doğumdan sonra anneler size ne zaman başvurabilmeli bu estetik için?
Evet, doğumdan sonra e, uterus involüsyonunu beklememiz lazım. Onun için e, karın için en az altı ay süre bir beklemek lazım doğumdan sonra. altı aydan sonra karna yönelik bir e, müdahale yapmak daha mümkün olur. Yine göğüs bölgesi için e, anne eğer emziriyorsa, süt veriyorsa, süt vermeyi kestikten sonra bu müdahaleyi yapmak enfeksiyondan korunmak açısından çok önemli. Onun için de süt vermeyi e, bıraktıktan sonra üç ay sonra gibi optimal bir zamanda bu operasyonları düşünmek e, uygun olur. E, hastalar geldiğinde zaten e, bu doğum sonrası erken dönemde değil de e, doğum emzirme dönemleri sonrasında artık e, biraz toparlandıktan sonra genellikle geliyorlar. Ama en erken dönemde de e, yapacağımız süreler bunlar.
Peki hocam, her kadın bu estetiği, bu ameliyatı olabilir mi?
Tabii her anne e, ya da işte her kadın bu e, kombine estetik ameliyatları olabilir. Ciddi sağlık sorunu olmayan her hastamıza e, bu ameliyatları yapabilmekteyiz. Tabii kombine ameliyatları olduğu için ameliyat süremiz biraz uzamakta. E, karna yönelik abdominoplasti, göğüse yönelik göğüs küçültme ya da göğüs toparlama, yine liposuction'da vücut şekillendirme, bazı durumlarda da yine e, genital bölgede eğer zorlu normal vajinal doğum geçirmişse e, annemiz vajinoplasti ameliyatlarını da ekliyoruz. Tüm bunları bir kombine şekilde yaptığımızda e, uzun süren bir cerrahi operasyon olmaktadır. Eğer hastanın e, sağlığını e, riske atacak ciddi sağlık problemleri yoksa her hastaya bu ameliyatları e, rahatlıkla uygulayabilmekteyiz. E, ciddi e, sağlık problemleri olan hastalarda da bunları kısmi kısmi yapmak daha mantıklı oluyor. Ama sağlığı elverişliyse e, bu ameliyatların hepsini bir paket olarak aynı anda eş zamanlı olarak yapabiliyoruz.
Bu da kadınlar için oldukça büyük bir kolaylık ve konfor.
Evet, zaten e, hastalarımız da bir anda hani e, bu ameliyatlar olup e, tamamen e, normal aktivitelerine bir an önce dönmek istiyorlar. Yani hepsini bir arada olmayı tercih ediyorlar genellikle. E, ve e, hastamız e, memnuniyeti daha fazla oluyor.
Peki hocam, hastanede yatış süresi ne kadardır bu ameliyatların? Nelere dikkat etmesi gerekir hastalarımızın?
Evet. Hastanede genelde bir iki gün kadar kalıyor. Dren koyuyoruz. E, ameliyatlardan sonra karın bölgesi için, göğüs bölgesi için genellikle. E, drenleri e, hastaneden taburcu ettikten sonra birkaç gün daha tutup daha sonrasında çekiyoruz. Yine e, korse kullanmaları gerekiyor bu hastaların karın bölgesi için, göğüs bölgesi için. E, göğüs e, toparlama yaptığımız zaman üç ay, e, karın e, germe ve liposuction yaptığımız için e, ilk bir ay mümkünse korseyi çıkarmadan kullanmalarını istiyoruz. Daha sonrasında da e, aralıklı olarak da korseleri kullanmalarında üç aya kadar fayda var. E, beraberinde tabii spor ve egzersizle e, vücut toparlanmasını daha da hızlandırıyorlar.
Peki hocam, ameliyat sonrasında kompla-, komplikasyon olasılığı var mı?
Tabii her cerrahi müdahalede komplikasyon riski vardır. Ama hani biraz önce de bahsetmiştim, hastalarımızın ciddi sağlık problemi yoksa bu komplikasyon oranları çok düşüktür. Genelde ciddi bir komplikasyonla bu paket halinde yaptığımız işlemlerde de karşılaşmıyoruz. E, Ufak tefek sorunlar tabii ki olabiliyor. Bazen yara ya da enfeksiyonu ya da dikiş yerlerinde açılma gibi çok ufak komplikasyonlar görüyoruz. E, Hastanın sağlığı ile ilgili ciddi bir problem yoksa ciddi büyük bir komplikasyonla karşılaşma oranımız çok düşük. Diğer ameliyatlarla benzer oranda.
Ee, hocam bu ameliyatı olan kadınlar tekrar hamile kalabiliyorlar mı? Emzirmede sıkıntı yaşayabilirler mi? Bunlara engel bir durum var mıdır?
Evet, birçok annenin bize geldiğinde en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de bu.
En çok sorulan sorular.
Evet, en çok sorulardan sorulardan bir tanesi bu. Bu ameliyatlar olduktan sonra herhangi bir şekilde tekrar gebe hamile kalmalarına engel bir durum yok. Genellikle emzirme ile de ilgili sorun yaşamazlar. Belki süt miktarı azalmış olabilir ama genellikle emzirme ile ilgili de herhangi bir sorunla karşılaşmaz bu hastalar. Yalnız şöyle, bazı hastalarda e, gebelik sonrasının ani hormon çekilmesine bağlı memede atrofi oluyor. Yani memenin içi tamamen boşalmış oluyor. Hemen hemen meme dokusunu tamamen kaybetmiş oluyor. Bu o ani hormon çekilmesine bağlı olan nadir bir durum. Yani o e, annelerde zaten hani e, herhangi bir müdahale yapmadan da e, ikinci bir çocuğu e, olduğunda süt vermesi pek mümkün olmayacak. Zaten o durumdaki hastalarımıza da küçültme toparlama değil de daha çok protezle destekleyerek, yani meme proteziyle e, destekleyerek ameliyatımızı yapıyoruz. E, emzirme ile ilgili herhangi bir sorun yaşamaz bu hastalar. Gebe kaldıkları dönemde de e, çok aşırı kilo almazlarsa, dikkat ederlerse e, deformasyon da daha az olur. Ama mutlaka etkilenme olacaktır. Ameliyatta e, sonraki hallerinde değişiklik bir miktarda olsa olacaktır tabii ki doğal olarak.
Hocam korseden de bahsetmiştiniz. Ameliyat sonrası iyileşme süresi yaklaşık ne kadardır? Düşünen izleyicilerimiz için.
Ee, ilk birkaç hafta bizim için ameliyattan sonraki çok önemli olan dönemdir. O dönemde biraz dikkat etmeleri gerekiyor üç dört hafta kadar. Bu dönemde korseyi mutlaka kullanacaklar. Hastanede bir iki gün kadar kalıyorlar. Sonrasında taburcu ediyoruz. Drenleri taburcu ettikten sonra birkaç gün daha tutup ondan sonra çekiyoruz duruma göre. Ondan sonra normal günlük aktivitelerine hastalarımız dönüyor genellikle bir hafta on gün içerisinde. Daha sonrasında da böyle kısa mesafe, hafif tempoda spor aktivitelerine başlatıyoruz.
üç aydan sonra da zaten tamamen bu hastalarımız yani zorlu spor egzersizlerini de yapabiliyorlar. üç dört haftadan sonra zorlanmadan sporla desteklemelerini biz de öneriyoruz. Tavsiye ediyoruz ayrıca.
Tam ben de size spora ne zaman başlayabilirler diye soracaktım.
Hı hı.
Siz engel olmadığını söylediniz.
Evet.
E, Ameliyat sonrası tekrar kilo alımı söz konusu mu hocam?
E, tabii şöyle, bu bölgelerdeki yağ hücrelerinin bir kısmını almış oluyoruz doğal olarak ama bütün hücreleri almamız e, teorik olarak da mümkün değil. O bölgedeki yağ hücreleri sayısı azalmış olsa da yine tekrar e, hacimleri genişleyebiliyor. Kilo alabiliyorlar. Yani bu sorunun cevabı evet ama daha önceki gibi o bölgeler aşırı miktarda yağlanmıyor ya da fazla kilola e, aldıklarında vücut bunu bir şekilde dağıtmak zorunda. Vücudun başka bölgeleri öncelikli olarak kilo almaya başlıyor. Örneğin karın bölgesine işlem yapıldıysa işte hastanın kalçası, basenleri, bazen kol ya da sırtında e, kilo birikimi, e, kilo almaya bağlı e, yağ birikimi olabiliyor. E, tabii bu bölgelerde de e, karın, göğüs bölgesinde de etkilenme olur ama e, ameliyat öncesine göre bu oran daha düşüktür.
Daha dikkat etmeleri gerekiyor sanırım.
Evet, yani diyete dikkat ederlerse zaten ameliyat sonrasında bu tarz problemlerle karşılaşmıyorlar. Hatta e, yani birçok hastamızda e, karın duvarını sıkılaştırdığımız için e, mide hacmi de bir miktar e, nasıl diyeyim, geniş, küçülüyor.
Küçülüyor herhalde.
Genişlemeye fırsat bulamadığı için yeme rejimleri de ister istemez azalıyor. Hatta bunu devam ettirip birçok hasta ameliyattan sonra kilo ek olarak verebiliyor e, buna ilave olarak. E, bu, bu da artı bir e, destek oluyor hastalara. Eğer e, dediğim gibi e, yeme içmesine dikkat eder, spor yaparlarsa vücutta sıkılaşma, incelme daha da devam ediyor. Zaten ameliyattan sonraki ilk birkaç haftada ödem oluyor. O ödemleri e, attıktan sonra doku yapışması e, devam ediyor. üç aya kadar erken dönemde daha uzun sürüyor aslında yara iyileşmemiz bir yıla kadar ama üç aya kadarki süreç bizim için e, erken dönemdeki süreç daha e, belirleyici oluyor. O dönemlerde bu e, diyete dikkat edip sporla destekleyip korseyle e, kullanımına dikkat ederlerse en ideal, en iyi sonuçları bu hastalarda elde ediyoruz.
Yani sonuç olarak dikkat edilmesi gerekiyor beslenme konusunda hocam.
Tabii, tabii. Yani tabii yani hani ben ameliyat oldum deyip nasıl olsa yani bu vücut şekillendirme ameliyatı bunlar.
Tekrar aynı kiloya dönmek söz konusu.
Hani kilo verme ya da kilodan kurtulma ameliyatları olarak düşünmemek lazım. Vücudumuz şekilleniyor, tekrar bir e, forma giriyor. Ama biz diyetimize dikkat etmezsek, yani spor yapmazsak, e, harcadığımızdan daha fazla kalori alırsak vücut tabii ki bunu depolayacak. Bir şekilde e, dağıtacak vücuta.
Doğal olarak.
Yani bu bize kilo olarak dönecek. Yani ameliyat oldum bundan sonra kilo almam ya da hiç e, değişiklik olmaz diye düşünmemek lazım. Dikkat etmek lazım.
Her şeyin fazlası zarar yani.
Evet.
E, hocam ameliyat sonrası korseyi e, hastalarımız ne kadar süre kullanmaları gerekir? Hangi bölgelerde korse kullanılıyor?
Ee, hangi bölgede?
Ondan da bahsederseniz.
Evet. E, göğüs toparlamada ya da meme küçültmede göğüs için bir korse, yani iç çamaşırı e, kullanıyoruz. Onu üç ay kadar kullanmakta fayda var. Yine meme protezi koyduğumuz zaman, uyguladığımız zaman da e, yine iç çamaşırıyla desteklemekte fayda var. üç aya kadar desteklemekte fayda var. E, karın bölgesi için abdominoplasti yaptıysak, liposuction yaptıysak herhangi bir e, bel bölgesine, sırt bölgesine, buralara da ilk bir ay mümkünse korseyi e, çok çıkartmadan kullanmalarını öneriyoruz. Ama üç aya kadar da korse kullanmaya devam ederlerse çok daha iyi, güzel sonuçlar alıyoruz. E, yatarken işte belli aralıklarla çıkarabiliyorlar ilk bir aydan sonra ama ilk bir ay mümkünse o korseyi çıkarmadan üzerlerinde e, tutmalarını önemli vurguluyoruz.
Peki hocam e, kadınlara vermek istediğiniz mesaj nedir? Kısaca toparlayacak olursak.
E, yani annelik çok e, kutsal bir şey. E, her kadının hakkı. Annelikten sonra e, bazı annelerimizde vücutta deformasyonlara bağlı kendilerinde e, mutsuzluk yaşıyorlar. Yani e, bu kendi özgüvenlerini bir miktar etkiliyor. E, tabii çocukları e, onlar için dünyadaki en değerli şey. E, tekrar yine e, böyle bir şansları olsa anne olmayı tercih ediyorlar. E, ama daha e, form tutmuş bir vücut hatlarına sahip olmak da her kadının hakkı, hakkı, özgüven ve şey açısından çok daha e, o insanları e, kendilerini iyi hissetmesi açısından bu tarz ameliyatlara bazen annelerimiz gelip başvurup kendileri bunu talep ediyorlar.
Moralli ihtiyaçları var annelerin.
Ve ameliyat sonrasında da e, hayatlarına mutlu mesut bir şekilde kaldıkları yerden devam ediyorlar.
Burada da size çok büyük görevler düşüyor. Bizden de e, çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim.
Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli Ufuk hocamıza ve siz değerli e, izleyicilerimize programımıza e, teşrif ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yayınımızın tekrarını Medical Point Gaziantep Hastanesi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Haftaya Perşembe günü tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Hoşça kalın.